Alamazsınız diyorum.
Ne oluyor? Kim o adam?
Ne bileyim ben.
Deniz?
Ay Nejat.
Problem ne?
Problem hanımefendi. Araç bizim, anahtarı vermiyor kendileri.
Noter satış senedi bu Deniz. Araba satılmış.
Ama araba benim.
Ama şirket adına kayıtlı. Alihan şirketle beraber arabaları da devretti demek.
Hanımefendi lütfen. Anahtar.
Üzülme sen. Başkasını alırız. Benim arkadaşlarım var. Uygun bir şey buluruz.
Neyle alacaksınız acaba? Parasını nereden bulacaksınız? Onu da düşündün mü? Ne bakıyorsun? Doğru söylüyorum.
Ozan? Ne oluyor burada?
Anne.
Canım. Ne oluyor burada?
Deniz Hanım.
Evet benim. Siz kimsiniz?
İcradan geliyoruz hanımefendi. Aydın Bey, alacaklı banka vekili.
Dosyaya bakabilir miyim? Ben avukatlarıyım.
Buyurun.
İhtiyati haciz kararıyla gelmişler Deniz. Alihan'ın şirket kredilerine şahsi kefaleti de varmış.
Peki borç ne kadar?
5 milyona yakın.
Kamil, 2-3 hamal alıp hemen gel. Hadımköy. Ben sana konum atıyorum şimdi.
Bir dakika, bir dakika. Ne hamalı?
Haciz edilen eşyaları kaldıracağız.
Ozancığım. Neden ağlıyorsun bebeğim?
Gitsinler anne. Korkuyorum.
Korkacak hiçbir şey yok. Onlar babanın arkadaşları. Sen şimdi dedenle odana git, birazcık odanda oyna, olur mu? Ben de abilerle konuşayım azıcık.
Bakın ne olur eşya falan almayın. Kocam kayıp, hala arıyorlar. Çocukların psikolojileri çok bozuldu. Ne olur bir de bunu kaldıramazlar.
Alo.
Alo Şebnem, neredesin? Kaç kere aradım.
Ay kusura bakma Hülya abla ya. Mekanı devraldık ya, çok gürültü vardı, duyamamışım. Ne haber, ne yapıyorsun?
Dinle bak, sana haberlerim var. Bil bakalım ne oldu.
Haciz mi? Ama olamaz, Alihan 3 ay ödeme yapmayacaktı. Geri ödeme planını seninle beraber hazırladık. İmzanı attın altına.
Şirketi devredince plan bozuldu. İhtiyati haciz kararı aldırmak zorunda kaldım mecburen.
Of, çok kötü oldu ya. Çok üzülecek şimdi Alihan. Aman biz daha yeni ev bakıyorduk ya. Şimdi mecburen.
Kızım salak mısın sen? Yaptığımız onca plan batsın mı yani? İstersen söyle Alihan'a ilk uçakla dönsün karısına. Ne sandın ki? Deniz için olmasa bile çocukları için yapar bunu.
Ama onlar?
Sen kendi işine bak. Herkes nasıl yaşıyorsa onlar da öyle yaşar.
Ya ben çok kötü oldum şimdi. Hiç böyle olacağını tahmin etmemiştim.
Vallahi tercih senin Şebnem. Ya sen ya Deniz. Ona göre Alihan'a bir şey söyleyip söylememeye karar ver.
Kimle konuşuyordun?
Hiç. Hülya Hanım aradı.
Bilmiyor değil mi bizi?
Yok canım, nereden bilecek? Sever o beni, öyle aramış ne haber ne yapıyorsun diye. Havadan sudan konuştu. Boş ver şimdi. Bak işte hayalin karşında duruyor. Hayalimiz.
Bakın yalvarıyorum size. Bankada 1,5 milyon param var. Borcun bir kısmını bununla ödeyebilirim. Bir de yazlığımız var. O da nereden baksanız 1 milyon eder.
Deniz Hanım, hesabınız ihtiyati tedbir kararıyla bloke edildi.
Nejat, böyle bir şey mümkün mü?
Üzgünüm Deniz ama mümkün.
Ya hiçbir şey anlamıyorum. Ya, benim hesabım. Ben hiçbir krediye, hiçbir borç senedine imza atmadım ki.
Böyle para ve mal devirlerinde borçlu alacaklarından mal varlığını kaçırmasın diye tedbir konulabiliyor.
Baba, Ozan.
Elmas Hanım yanında kızım, merak etme. Beyler, insaf edin. Çocuk içeride korkudan titriyor.
Babacığım, halledeceğim ben. Eğer 37.500 lira bulursam eşyaların hiçbirini götürmeyeceklermiş.
Para?
Bakın biraz altınım var. Onları hemen bozdurup geleceğim, tamam mı?
Müsaade edin beyler, müsaade. Ben de onunla gideyim.